Ya tabii ki iki önemli eksik bölge Galatasaray adına. Bir tanesi aslında kağıt üzerinde eksik bölge değildi ama işte Sacha Boey'un ayrılığı sonrası orada öyle bir sıkıntı yaşandı. Oraya Galatasaray Serge Aurier ile doldurdu. E, tabii ki tartışmalı bir transfer süreci oldu. Yani oyuncunun ismi ilk duyulduğundan bu yana e, taraftarlardan bir tepki oluştu açıkça söylememiz gerekirse. Hatta e, sezon başındaki o Vecino'nun transferi dönemindeki
Evet, Ndombele son anda.
yani oradaki sürece etkiliyor.
Biraz taraftara etkiliyor diyebilir miyiz Galatasaray'ın transferlerini?
Bu neden kaynaklı biliyor musun? Biraz beklentiyle alakalı. Hep beklenti çok yüksek tutuluyor.
Hmm.
İşte Sacha Boey gittikten sonra Asensio'nun ismini çok konuştuk biz. Çok önemli, geleceği parlak bir sağ bek. Asensio olmayınca işte otuz iki yaşına merdiven dayamış Serge Aurier olunca dediler ki yönetim hata yaptı. Ben böyle görmüyorum. Kısa süreli iyi bir hamle olarak görüyorum ben. Oynayan bir oyuncu.
Sacha Boey da hata olarak gözüküyordu daha sonrasında.
Ya bu işler biraz süreç işidir aslında baktığımız zaman. Ben hep şunu söylüyorum. Kaan Ayhan ilk geldiğinde ne konuşuyorduk? Şu an ne konuşuyoruz? Bu transfer süreçlerini biraz beklememiz gerekiyor. E, Aurier transferini ben bu anlamda olumlu görüyorum. Yani hazır bir oyuncu fiziki anlamda hemen gelip oynayabilecek durumda. Tek sıkıntı işte takımı Afrika Kupası'nda e, yaklaşık bir, bir hafta daha olmayacak burada. Yani oynaması bir sekiz dokuz günü bulacak. Tek sıkıntı şu an bu gözüküyor. Onun dışında ben transferi yapılan olumsuz yorumlara rağmen olumlu görüyorum açık söylemek gerekirse. Tabii ki onun dışında Galatasaray yine hiç beklenmedik bir şekilde aslında Bakambu'nun ayrılığı gündeme geldi ve çok ciddi önemli bir transfer başarısı bence.
Evet. İyi bir hamle.
Ben hep şunu söylüyorum, Sacha Boey'un ayrılığından bile daha önemli bir başarı Galatasaray yönetimi adına satış anlamında.
Oynamayan bir bakan.
Şimdi tabii ki şimdi zaten Sacha Boey'un bir piyasası vardı zaten. Tabii ki bu yönetim başarısı, rakamların otuz otuz beşlere dayanması ama Bakambu hiç piyasada yoktu. Hatta şöyle söyleyeyim sana, deseler ki Bakambu bir milyon euroya gitti, yine yönetim alkışlanırdı. Ama ortada beş milyon euro artı bonuslar var. Korkunç bir başarı gerçekten bu. Ve Bakambu üzerine Galatasaray yönetimi aslında çok çabuk hemen bir hamle yaptı. Bu çok önemli. Hemen aksiyon alındı. Demek ki bunun bir ön hazırlığı yapılmış burada. Bunu görüyoruz. Vinicius hamlesini ben şöyle değerli görüyorum. Oyuncunun rakamlarına bakarsak şu fikre kapılabiliriz. Ya bu adam gol atamıyor mu? Nasıl golcü bu? Diye düşünebiliriz. Yani direkt herhangi bir siteye girelim. Adamın son iki üç sezonuna bakalım istatistiklerine.
İstatistiklerini.
Böyle bir kanıya varabiliriz. Ama ben profil olarak hem bizim ligimiz için hem de Okan Hoca'nın sistemi için son derece uygun bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Şimdi Galatasaray'ın sette problemleri var. Özellikle iç sahada kapanan takımlara karşı işte İstanbulspor maçı, Gaziantep maçı çok ciddi krizler yaşandı oyun içinde. O kriz anlarında oyuna girip direkt o pivot santrafor özelliğiyle kilidi açabilecek bence önemli bir profil. Hatta şöyle söyleyeyim, Okan Hoca'nın kariyerine bakalım. Hep bu tip oyunculardan üst düzey verim aldığını görürüz.
Hı hı.
Rizespor'da Vedat Muriç Parlattı. Fenerbahçe'ye gitti ondan sonra. Akhisar'da Seleznyov vardı. Çok önemli performans aldı. Başakşehir'de şampiyon olduğu zaman Enzo Crivelli kariyer dönemini yaşadı Okan Hoca ile beraber. Ben öyle bir profil olarak görüyorum Vinicius'u. E, maliyeti de uygun. Ben Galatasaray adına önümüzdeki süreçte birçok maçta kilidi açabilecek, çok böyle ekstra katkılar verebilecek bir oyuncu olarak görüyorum Vinicius'u.
Evet, biz şimdi transfer dönemine girdiğimizde Galatasaray'dan ilk beklenti beklerin tamamlanmasıydı. Hatta en önde geleni ise sol bekti. Çünkü uzun süredir Galatasaray'ın sol bek mevkinde Angelino'nun olduğu dönemde dahil bir sol bek arayışı vardı ve o bölgede bir türlü dikiş tutturamadı. Daha sonrasında Sacha Boey'un transferiyle birlikte beklerin, aranan beklerin sayısı ikiye yükselmişti.
Aynen.
Sacha Boey'un yeri belki şu an için tamamlandı ama sol bekte hala tam anlamıyla e, gelmiş bir isim yok. Bu noktada Rıdvan Yılmaz gündeme gelmişti fakat kulüplerin arasındaki anlaşmazlık sebebiyle e, bu transferde e, duraklama anlarına girmiş oldu. Sizce Galatasaray sol bek takviyesini ne zaman yapar?
Ya ilginç bir transfer dönemi Galatasaray için. Şimdi bundan on beş gün önce Galatasaray'ın ihtiyaçları sol bek ve merkez orta sahaydı. İki transfer yapıldı. İkisi de farklı bölgelere ayrılıklar oldu çünkü. Yani asıl aslında planlanan bölgelere değil de planlanmayan bölgelere transferler geldi. Sol bek bölgesi doldurulamadı şu anda. En azından Avrupa'ya yetiştirilemedi ama lig için yönetimin çabaları sürüyor. Şimdi burada şöyle bir planlama var. Herkes diyor ki neden Galatasaray yerli sol bek arıyor? Onu açmamız gerekiyor. Yani yönetim en baştan beri bir yabancı bek, bir yerli bek arıyordu. Yani beklerden bir tanesini yerli yapmak istiyordu. Bunun sebebi şu. Yabancı kontenjanından bir tanesi, boşalan kontenjanı orta saha transferi için kullanmayı planlıyor yönetim.
Hmm.
Bir fırsat çıkarsa önüne. Bunun için en başından beri beklerden biri yerli olsun deniliyordu. Şimdi sağ bek yabancı olunca oraya Serge Aurier gelince doğal olarak sol bekin yerli olması burada önemli.
Yerli sol bek de zor bulunuyor ya.
Yani bizim tarihimizde zaten yerli sol bek problemi var.
Öyle bir şey.
Sırf bu yıl için değil, son on beş yirmi yıla bakalım. Hep bir yerli sol bek. Milli takımımızda da var aslında bu. Milli takımımız da hep bunun sıkıntısını yaşadı. Havuz çok dar bu konuda.
Evet, en son Cenk Özkaçar oynuyordu o mevkide.
Evet düşün yani. Dolayısıyla stoperden devşirme bir oyuncu orada oynuyordu. Galatasaray'ın zaten yıllardır kanayan yarası. Hakan Ünsal sonrası bile Galatasaray'ın bence yani yaklaşık bir yirmi beş otuz yıla yakın bir süreç Galatasaray'ın sol bek problemi var. Böyle herkesin alkışladığı, herkesin içini rahatlatan böyle üç dört sezonu üst üste istikrarlı oynayan bir beki olmadı Galatasaray'ın hiç. Ee, şu anda yönetim biraz sıkışmış durumda bu pozisyon için yani.
Acaba Berkan'ın iyi performansı ya da Barış Alper'in iyi performans sergilemesi, yani en kötü onlar oynar rahatlığı veriyor mu?
Veriyor. Yani şu anda eğer orada Barış Alper ve Berkan bu performansı vermezse, hatta Kaan Ayhan'ı da koyalım oraya, çok daha bence hızlı bir aksiyon alınacaktı. Burada onların performansı yönetimi biraz yavaşlattı. Biraz daha emin adımlar atmasını sağladı. Ancak havuz çok dar. Yani seçeneklerimiz çok az burada. Yönetim burada iki seçeneği var. Ya merkez orta saha transferinden vazgeçecek, on numara transferinden vazgeçecek ve bir yabancı sol bek getirecek.
Ya da Rıdvan Yılmaz transferini bitirecek ve Rıdvan Yılmaz'dan sonra bir yabancı kontenjanı fırsat transferi çıkarsa bir on numara pozisyonu için kullanılacak. Bu da bir üçüncü seçeneğimiz daha var aslında. Sol bek de gelmeyebilir.
Evet.
Yani buna da taraftar hazırlıklı olsun bence.
Ya, biraz azaldı gibi zaten o ihtimal. Yani iyi bir sol bek alamadıktan sonra yapabildiğin.
Yani şu anda Rıdvan Yılmaz'ın, yani Levent Mercan gündeme geldi. Orada Karagümrük cephesinin bir tutumu oldu. Şota bırakmak istemiyormuş.
Hı hı.
Bu saatten sonra Levent Mercan'da bir geri dönüş olur mu? Ben sanmıyorum. Rıdvan Yılmaz konusunda olursa bir gelişme olabilir. Ama orada da istenen rakamlar Galatasaray'ın teklifinin üstünde. Yani Galatasaray oyuncuyu kiralamak istiyor. Rangers ya sana satalım oyuncu ya da zorunlu opsiyonla kiralayalım diyor. Arada bir bir milyon euroluk da fark var. Rangers dört buçuk milyon euro istiyor.
Hı.
Burada hani bu fark kapanır mı göreceğiz önümüzdeki süreçte ama ben sanki olay Galatasaray sol bek almayacak yönüne doğru gidiyor gibime geliyor.
Ben de öyle düşünüyorum.
Çünkü Berkan'ın da Samsun deplasmanındaki performansı defansif anlamda oldukça başarılıydı. Evet, hücumda belli başlı problemleri tabii ki var doğal olarak, bek pozisyonu oyuncusu değil. Ama Galatasaray'ın en azından elindeki sol bek havuzunu genişletti Berkan Kutlu. Bu anlamda sanki iş oraya doğru varıyor gibime geliyor. Ya da dediğim gibi Galatasaray teknik heyeti diyecek ki ben on numara almıyorum, yabancı bir sol bek alıyorum diyebilir. Böyle bir gündemimiz de olabilir. Önümüzdeki üç dört gün bu anlamda çok hareketli geçecek.
Yani aslında siz de söylediniz. Bir de e, ligde Galatasaray taraftarları ve yönetimi her zaman şunun farkındaydı. Biz de konuşuyorduk. En öncelikli ihtiyaç sol bek ve Torreira'nın yanına e, gerçek bir isim, A kalite bir isim. Çünkü Ndombele'nin performansı da o bölgede yavaş kalıyor. Kerem Demirbay son dönemlerde çok açıldı.
Aynen.
Kerem belki orada biraz Galatasaray'ın elini rahatlatıyor olabilir. on numara dediğiniz gibi e, o da yine Galatasaray'ın e, muhtemelen alternatif aradığı fakat biraz daha net isimlere baktığı bir dönem olabilir. E, on numarada siz hangi isimleri bekliyorsunuz olursa eğer?
Ya ben aylardır söylüyorum, dilimde tüy bitti. E, sesimi de duyuramadım herhalde yönetime.
Hemen buradan yönetime sevgili Dursun Özbek'e.
<laughs> Yani Galatasaray'ın ihtiyacı bir sekiz numaradır. Acilen, çok acilinden hem de. Yani on numara aranıyor. on numara ihtiyaç mıdır? İhtiyaçtır ama acil ihtiyaç değildir. Bir şekilde Mertens orayı dolduruyor.
Hı hı.
elli beş dakika, altmış dakika, yetmiş dakika orayı oynuyor Mertens. Gerçekten de çok iyi oynuyor. Yani inanılmaz bir profesyonellik Mertens. Zaten bir yeteneği var. Fizik gücünde düşüş var ama ona rağmen çok enerjik, sahada her şeyini veren bir oyuncu. Hani Galatasaray bir şekilde on numara pozisyonunu kapatıyor iyi kötü. Ama sekiz numara pozisyonu Galatasaray'ın bence halen boş. Yani kadroya baktığımız zaman altı yedi tane oyuncu sayarız oraya oynayabilen. İşte sen söyledin Ndombele. Benim aylar önce umudumu kestiğim bir oyuncu. Takımda kaldı. E, oynayacak dönem dönem. İşte on dakika, yirmi dakika, yirmi beş dakika ama hiçbir zaman o katkıyı veremeyecek. Benim hiçbir umudum yok o konuda. Bundan sonra Ndombele'den bir fayda gelmez.
Kerem Demirbay söyledin. Çok saygı duyuyorum verdiği mücadeleye. Dönüşüm sergiledi. Hiç olmadığı bir pozisyonu oynuyor. Pozisyonu aynı ama rolü farklı. Yani çok mücadeleci, sert bir oyun oynamak zorunda kalıyor. Onun alışkın olmadığı bir şey bu. Onu iyi yapıyor ama halen istenen özelliklerde bir oyuncu değil. Ben dolayısıyla orada halen Galatasaray'ın bir boşluğu olduğunu düşünüyorum. Yani orada hem Torreira'nın yükünü hafifletecek, hem Mertens'le bağlantıyı kurabilecek, iki yönlü oynayabilen, dribling özellikli modern bir Galatasaray'ın sekiz numaraya ihtiyacı var. Ama yönetim şu anda bu bölgeye bir transfer düşünmüyor. Düşünülen oyuncu bir on numara profili şu anda. Onu oynayan, sekizde oynayabilen bir oyuncu aranıyor. Buna saygı duyuyorum tabii ki. Okan Hoca burada hepimizden daha iyi biliyor bu konuyu ama benim dışarıdan gözlemim Galatasaray'ın acil ihtiyacı sekiz numara pozisyonudur. Dediğim gibi yönetim sol beki yerli yapabilirse ya da sol bek almazsa burada on numara için son dakika kadar bir fırsat kovalanacak. Yani Galatasaray buraya bir bütçe de ayırdı bu arada, onu söyleyelim. Hani genç bir oyuncu bulabilirse yönetim burada altı yedi milyon euro civarında bir bonservis bedelini ödeyip o genç oyuncu takıma katabilecek durumda şu anda yönetim ekonomik anlamda da. Önümüzdeki süreçte bunu göreceğiz. Şu anda çok fazla hani isim zikredemiyoruz. Çok fazla isim konuşulmuyor şu anda. Dediğim gibi bu biraz e, fırsat işi. Son dakikalarda bir fırsat çıkabilir diye yönetim bekliyor. Ama bunun dışında da mesela Tete'nin ayrılığına bağlı olarak da anladım onu soracağını hemen zaten.
Onu soracaktım aslında. <laughs>
Tete'nin ayrılığına bağlı olarak da Galatasaray'ın bir kanat takviyesi de olabilir pozisyon için. Yani işte Arias'ın ismi konuşuldu. O olur, başkası olur ama Tete'nin ayrılığı şu an gündemde Brezilya'ya. Olursa eğer rakamlar istenen düzeye gelirse ki şu an değil. Yani Galatasaray'ın istediği rakamlar sekiz bonuslarla on milyon euro civarında. Teklifler dört beş milyon euro civarında. Onlar yaklaşırsa birbirine bir Tete ayrılığı üstüne bir kanat transferi de olabilir Galatasaray adına.